Çağımızın vebası narsistlik. Kendine aşık olup hatalarını görememe hastalığı. Narsistliğin 4 tane en temel özelliği. 1. Empati yapamaz veya yapmak istemez. Yani karşısındakinin duygularını hissetmez veya hissetmek istemez. Bununla ilgilenmez bile. Narsistliğin 2 numaralı belirtisi seni değersiz hissettirmesi. Sana çok değerlisin diyebilir, benim için çok kıymetlisin vesaire diyebilir ama davranışlarıyla da tam tersini söyler. Narsistler seni daima değersiz hissettirir. Narsistliğin 3 numaralı özelliği asla hata ve eleştiri kabul edemez. Hatta onu eleştirdiğin zaman sanki soğuk duşa girmiş gibi, donmuş gibi kalır böyle. Bazen ne söyleyeceğini bilemez. Durumuna göre eğer kendini güçlü hissettiği bir ortamda varsa saldırır. Eğer bulunduğu pozisyonda bir şey söylese daha kötü olacaksa tebessüm eder. İnanmasa dahi evet haklısın diyebilir. Ama normalde narsistler hata kabul etmez, eleştirilmekten de nefret ederler. Hatta ve hatta sen onu eleştirdiğin zaman asıl suçlu yine sen çıkarsın. O bunu yapmıştır çünkü sebebi sensindir. Aldatmıştır çünkü sebebi sensindir. Öfkelenmiştir ama nedeni sensindir. Narsistlerin aması ve çünküsü bitmez. Devamlı hatalarına karşı söyleyecek amalı çünkülü bir cümlesi vardır. Narsistlerin 4 numaralı özelliği de övülmekten inanılmaz hoşlanırlar. Etrafında ne kadar onu övecek, ne kadar hatasını söylemeyecek kişi varsa hep onları toplar. Sen onu övdüğün zaman senden iyisi yoktur. Hatta birçok narsist çok iyi bile gözükebilir. Sana iyilik yapar. Kimsenin yapmayacağı iyiliği bazen narsistler yapar. Niye? Yeter ki sen ne kral adamsın, sen ne süper kadınsın, sen ne harika insansın desinler diye övülmek için ne gerekiyorsa yapar. Adı üzerinde bunlar kendilerine aşıktır zaten. Senin de etrafında bu 4 özelliği taşıyan dört dörtlük narsistler var mı acaba? Yorumlarda konuşalım.